E, ne dersin? E, <clears throat> Kürt meselesinde bir tıpkı az önce konuştuğumuz konu bir yeni bir fazla mıyız, yoksa e, Cumhurbaşkanı bir felsefe e, kamuoyuna aktarmaya mı çalışıyor?
Şimdi şöyle tabii, yani meseleye seçmenlerin etkilenmesi e, düzleminde bakıldığında e, yani İsmet'in söyledikleri ben de katılıyorum ama şunu görmek lazım. Şimdi bir kere e, seçim cümlesi olmayabilir ama Erdoğan'ın en önemli özelliği şudur.
Yani bir seçim e, cümlesi değil diyorsunuz yani.
Yani bizim e, iki bin ikiden bu yana Türkiye siyasetinde e, kamuoyunun bir türlü nabzını elinde tutmayı e, istiyor ve bunu terk etmek istemiyor açıkçası. Bunun Türkiye'nin içinden geçtiği bu dönüşüm süreciyle alakalandırdığınızda, yani bizatihi AK Parti'nin bu dönüşümün aktörü olarak Türkiye'yi bir yere doğru taşıdığını düşünürseniz bunun anlaşılır bir tarafı var. Çözüm sürecinde de bence e, iplerin hükümetin elinden kaçmaması gerektiğini, yani Türkiye'deki siyasi iradenin tabii de, hükümetin ve devletin elinden kaçmaması gerektiğini düşünüyor. Meselenin Kürt sorunu bağlamında sürekli olarak kullanılıyor olmasının getirdiği şöyle bir <clears throat> dezavantajlı bir süreç var. Çözüm süreci için söylüyorum. H D P sürekli olarak çözüm sürecinin e, avantajlısı konumunda. Yani çözüm sürecinin sanki onlar sayesinde yapıldığını bölgeye anlatmakta ve P K K'nın da sağlamış olduğu silahlı gücün e, piyasadan çekilmemişliğiyle Ağrı olayı en son bunu göstermişti ve şimdi yine bu konuşuluyor biliyorsunuz. E, bundan istifade ederek sürekli çözüm sürecinde üzerine düşeni yapmadığı ve aksine hükümetin yapmış olduğu yeni açılımları da sürekli kendi hanesine yazdığı şeklinde bir kamuoyu algısı oluştu. Bence Erdoğan bu kamuoyu algısını bir kere yönetmek istiyor. Yani biz böyle e, Kürt milliyetçilerine ya da P K K'ya tutup da her şeyi veriyor, devleti zaaf içerisinde gösteriyor değiliz. Yani böyle bir şey yaşanmıyor. Madem silahı bırakmıyorsunuz, madem işte en son Van Belediyesi'nin yaptığı şey, yani kabul edilebilir bir şey mi? Yani kan akıyor şeylerden, musluklardan. Şimdi yani bu tür metaforlarla seçim üstü insanları korkutmayı da aynı şekilde yapmak. Yani doğuda korkut, Güneydoğu'da korkut, Batı'da Türkiye'lilik genel bir açılım diye sun. Şimdi böyle bir ikili yapıyı e, öyle söyleniyor.
Bunu belediye mi yapmış o afişleri?
En azından onun onayı olmadan asılamazdı yani. Kendi amblemi yok ama. Şimdi böyle bir e, siyaseti bir yerden kırmanız gerekiyor. Yani hayır kardeşim, Kürt sorununun kritik, nirengi aşaması geçmiştir. Türkiye'deki ayrımcılık bir kere zihinlerde tabu olarak aşılmıştır. Yani şöyle düşünün, Öcalan'ın e, müzakerelerle ilgili olarak isminin bu kadar çok net konuşulabildiği ve sanki ortalama bir yavaş yavaş değil mi dönüşerek bir siyasetçiye doğru, doğru dönüştüğü bir ortamda Türkiye'deki tabuların kırıldığı ortadadır yani. Dolayısıyla bu sorunun, Kürt sorunu sorun e, meselesinin bir yerde bitmesi gerekiyor. Ha, bu tümüyle ortadan kalkmış olmayabilir. Hala bir takım Mevzuat meseleleri olabilir. Fakat bir kritik eşik var. Bence Erdoğan o kritik eşiğe oynuyor. E, bunun da e, çözüm süreci devam etmeyecek değil veya bir takım açılımlar devam etmeyecek değil. E, Kürt olan vatandaşların hallerinin iyileştirilmeye devam etmeyeceği değil. Başka bir şeyde düzlemde e, konsolide etmeye çalışıyor yani bütün bu dönüşümleri. Ha bu belki tersinden Kürt sorunu vardır diyerek de yapılabilirdi. Ama Erdoğan bunu Kürt sorunu yoktur, bitmiştir diyor aslında, yoktur demiyor. Bitmiştir diyor. Biz bunun bitme iradesini gösterdik ve bitirdik. Artık bundan sonra bunun bittiği üzerinden konuşalım. Şimdi Kürt sorunu bittiği üzerinden konuşulursa tabii çok daha fazla şey almak isteyen ve bunu sürekli kendisi olarak konsolide etmek isteyen Kürt Milliyetçi Hareketi bundan rahatsız olur.
Evet.
Çözüm sürecindeki kazanılan
Bir, yani bir fazla.